Merhabalar, Akbük merkezde, denize 600 metre mesafede, Akbük'ün bilinen en güzel sitesinde köşe konumda güzel bir villayı tanıtmak üzere geldik. Havalar mis gibi, malum bakın aralığın kaçı bugün ama güneşli, açık hava, üzerimizde mont bile yok. Sıcaklık güzel, keyifler yerinde. Güzel bulunca, havayı güneşli bulunca da hemen çekim yapalım istedik. Şöyle bahçe alanını gezeceğiz ama ben bulunduğu sokağı da size şöyle göstermek istiyorum. Burası çıkmaz sokak. Yani buradan sonrası yok. Diğer karşıdaki villanın otopark alanına bakıyor. Dar bir sokak burası. Siz arzu ederseniz sokak giriş alanının hemen girişine de park edip 3-5 adımda evinize ulaşabiliyorsunuz ya da kapınızın önüne kadar da araçla gelebiliyorsunuz. Çok geniş yeşil alana sahip, ekip biçebileceğiniz çok fazla alana sahip. Gerçekten güzel, konum olarak da güzel, sessiz, sakin, doğanın ve Akbük'ün tam merkezinde, içerisinde keyifli, güzel lokasyonda bir villa. Gördüğünüz bütün yeşil alanı yeşil alan olarak da bırakabilirsiniz. Arzu ederseniz ekip biçebilirsiniz. Hatta komşunun ayva ağacı böyle sınırı da geçmiş. Bu arada sen biliyor musun Bengi? Ayva çok güzel bir öksürük kesici. Ayva yapraklarını demliyorsun, içiyorsun, tık diye öksürüğü hemen kesiyor. Astımı, bronşiti olanlar da faydalanabilirler. Faydalı bilgiler de bugün. <laughs> Şöyle çepeçevre bir bahçe alanını gezelim, ondan sonra evin içerisine geçelim. Bütün yenilemeleri, tadilatları yapılmış. Bakın gördüğünüz gibi çok geniş bir bahçe kullanımına sahip. Bu şekilde çim çit yardımıyla da muhafazası yapılmış. Yani tamamen size ait bahçe kullanımı olan tam müstakil bir villa. Gerçekten çok güzel bir yeşil alana bakıyor. Bütün yenilemeleri, bütün tadilatları, mantolamaları yapılmış. Evin içerisinde de keza aynı şekilde bütün tesisatlarıyla beraber dekorasyonu yenilenmiş. Zaten çok böyle atıl ev bulmak burada zor. Bu site gerçekten Akbük'ün en gözde sitesi. En böyle aranılan sitesi. Yani böyle gelindiğinde ya şu sitede de elinizde ev var mı dendiğinde bizim de böyle göğsümüzü gere gere tanıttığımız evlerden, yer gösterimi yaptığımız evlerden biri oluyor bu sitedeki evler. Çünkü oturumu güzel, kullanımı güzel, geniş, ferah. O açıdan birçok insanın da aradığına cevap veriyor diyebiliriz. Hemen şöyle sağ ayakla evimizin içerisine giriş yapıyoruz. Solumuzda, yani girerken sağımızda güzel bir ayakkabılık bırakılmış. Normal şartlarda diğer projelerde buradan kapıdan girdiğinizde salon mutfak alanı, geniş bir salon mutfak alanı sizi karşılıyor. Fakat burada bakın ince bir duvar örülmüş, ince de değil, <laughs> bayağı duvar örülmüş yani. Duvar hemen böyle bir portmanto yerleştirilerek bir antre alanı yaratılmış. Hemen böyle sol tarafta da Tek kanatlı bir duşakabin, gömme bir rezervuarımız, el yıkama lavabomuzla beraber bir banyo bırakılmış. Normalde diğer evlerde de daha önce tanıtımını yaptığımız evlerde de yine aynı şekilde burayı banyo olarak kullanmışlardı. Siz isterseniz çift kanatlı bir duşakabini bile çok rahatlıkla yerleştirebilirsiniz oraya. Böyle bir kemerle bir giriş bırakılmış buraya. Çok geniş bir salon mutfak alanımız var. Biz salon alanını göreceğiz, ondan sonra mutfak alanına geçeceğiz. Burası da ön veranda alanı. Hepsinde bakın panjur, şöyle otomatik panjur sistemi de var. Onun kumandasını gözüm aradı. Evet, oradaymış. Biraz önce çekime başladığımız bizim hemen şurasıydı. Yani bahçenin giriş alanından çekime başlamıştık. Çok geniş bir bahçe veranda alanı var. Rahatlıkla burayı böyle yazın keyfini çıkara çıkara kullanabilirsiniz. Ve buradan da yeşil alana bakıyor. Burası kuvvetle muhtemel bir arsa. Yani bir proje yapılana kadar çok rahatlıkla yan alanda yeşil alana bakıyor olacak ama zaten şöyle düşünün. Burada şöyle bir yaklaşık bir 4 metre bir boşluk var. Diğer proje başladığında da bir 4-5 metre çekme payları oluyor. En yakın ev yine size bir 10 metre yakınınızda olmuş olacak. Aşağı yukarı bir 10 metre yakınınızda olmuş olacak. O yüzden hava akımını da kesmiyor. Bayağı da geniş bir bahçe alanımız var. Ekip biçebileceğiniz bir alan yapabilirsiniz. Bu arada sitenin ortak havuzu da var. Yani siz havuzundan da yine faydalanabiliyorsunuz. Hani burası böyle 10, 12, 15 bağımsız bölümden oluşan bir proje ya da planı olan bir site değil. Burası çok geniş bir site. Yani zorlasak mahalle bile <laughs> olurmuş burası, ayrıca bir mahallede olabilirmiş. Giriş kattaki banyo alanını gördük, salon alanımızı gördük. Normalde burası arkada balkon alanıydı. Yani diğer bu sitede tanıttığımız evde balkon alanıydı. Yapan kişi ne yapmış? Balkon alanını içeriye alıp çok geniş bir mutfak alanı bırakmış. Böyle de bir ada yardımıyla salon mutfak alanı ayrılmış. Çok geniş dolapları var. Yine tezgahı bu dökme. Burada da fayans, dolap aralarında da yine fayans tercih edilmiş. Yerlerde kullanılan fayanslardan. Aşırı geniş olmuş, yani çok geniş. Buraya çok rahatlıkla bir masa takımı yerleştirebilirsiniz. Burada kahvaltılarınızı, yemeklerinizi yiyebilirsiniz. Ayrı zamanda yine bir televizyon ünitesi yapılmış alçıpandan. Şöyle ışıklarını açabiliyor muyum acaba? Bir deneyeyim bakalım. Yok, biz açmadık muhtemelen ışıklarını. Tamamen zevkler, renkler. Siz renklerini değiştirebilirsiniz. Farklı bir rengi boyatabilirsiniz ama şu anda 0-1 villa alıyormuşçasına değerlendirme yapmanızda fayda var.
Bahçe alanımızı gördük. Kapının önüne kadar araçla gelebiliyorsunuz dedik. Denize 600 metre mesafede. Sitenin kendine ait yeşil alanları, gezilip yürüyüş yapılabilecek alanları, çocuk parkları, yüzme havuzu mevcut. Ayrıca faydalanabiliyorsunuz arzu ederseniz. Giriş alanımızdaki portmanto alanımızı, banyo WC alanımızı gördük. Çok geniş, balkon içeriye katılarak genişletilmiş mutfak alanımızı gördük. Bu evde alt katta var, üst katta var. Önce dördüncü odadan başlayalım. Burası birinci oda demeyeyim. Yukarıda çünkü üç odamız var. Dördüncü oda, yani sondan başlıyoruz. Alt kattaki odayı incelemek üzere buluşalım. Evet, alt katta, zemin katta buluştuk. Burada bir depo alanı olarak da kullanabilirsiniz. Arzu ederseniz işte aydınlatması var çünkü bahçenin zemin tarafına, çimlerin bulunduğu tarafa bakıyor. Bir kotta bir oda burası. Siz arzu ederseniz burayı depo alanı olarak da kullanabilirsiniz. Ayrı bir dördüncü oda olarak da kullanabilirsiniz. Merdivenin inişi çıkışı konforlu, kenar aydınlatmalarımız da mevcut. Kromda korkuluklar, alüminyum krom korkuluklar tercih edilmiş, bırakılmış burada. Aşağı yukarı 12 metrekare bir oda burası. Şöyle pencereyi de gösterebiliriz. Şuradan da ufak bir su almış. Zemin kattaki odalarda bu tarz sorunlar oluyor. Bunun sebebini biz müteahhite sorduk, yani evi yapan kişiye sorduk. Burada bir bahçe çeşmesi var. Muhtemelen oradan su aldı ama sorun giderilmiş. Burası sadece bir alçı boyayla çözümlenecek dendi bize. 12 metrekare bir oda burası. Dediğim gibi arzu ederseniz burayı, çünkü hiç nem rutubet kokusu yok. Eğer bu taze bir sıkıntı olmuş olsaydı bir nem rutubet kokusu olurdu. Ben de onu sizinle paylaşırdım. <laughs> Söylerdim biliyorsunuz. Çok böyle sesimiz de yankılandığı için çok şey yapmak istemedim. İçeride konuşmak istemedim. Hemen kalan 3 odayı ve ortak banyoyu incelemek üzere yukarıya çıkalım. Evet, en üst kata geldik. Burada 3 tane birbirinden geniş oda, ufak bir deniz manzarası olan balkon göreceğiz. Bir de ortak banyo alanımızı inceleyeceğiz. Bu arada son videolarda hep şunu görüyorum. Saçlarım kesildiği için, yani saçlarımı kestirdiğim için kimse beni tanımıyor. Yani <laughs> insanın imajı bu kadar mı değişirmiş? Ben rahatım böyle. En azından biraz böyle takılalım yani. Biraz hafifledik. Burası geniş, çok geniş banyo alanı. Diğer projede daha farklı bir tasarım kullanılmıştı. Burada işte dolaplar falan vardı. Daha ona rağmen çok geniş bir hareket alanı kalıyor demiştim. Halihazırda burada da yine aynı şekilde çok geniş. Yani aşağıdaki oda kadar var herhalde burası, değil mi? Neredeyse zemin kattaki oda kadar büyük bir ortak banyo alanı var. Çok güzel dolaplar yerleştirebilirsiniz. Çamaşır makinenizi, termosifonunuzu, su ısıtıcınızı yerleştirebilir. Ona rağmen de bayağı hareket alanı kalabilir. Boydan boya çift kanatlı da bir duşakabin bırakılmış. Hemen antre alanında bu arada yerlerde burada parke tercih edilmiş. Mermer basamaklar, merdivenlerde fayansların rengini, cinsini zaten siz görebiliyorsunuz. Hemen büyük ebeveyn odasından başlıyorum. Burada da geniş balkon alanına çıkıyorsunuz. Şöyle Göstereyim size. Böyle dışarıda olunca ses yankılanmıyor ya, daha rahat konuşuyorum ben. <laughs> Böyle şöyle küçücük bir deniz manzarası görebiliyorsunuz. Burası çok bakımlı bir site. Yani her bir villa gerçekten evine bakan kişiler tarafından yaşanıyor. Komşulukları da güzel, komşuluk ilişkileri de güzel. Zaten hani ev alma komşu al diyoruz ya her zaman. Fiyat olarak da diğer şu an bu sitede satışta olanların emsallerine göre değerlendirildiğinde çok uygun kalıyor. Burası yaklaşık 16-17 metrekare geniş bir ebeveyn odası. Dolap yaptırabilirsiniz, bir işte yatak odası takımı yerleştirebilirsiniz. Daha önce de söylemiştim, mesela bu oda 14 metrekareydi yanlış hatırlamıyorsam. Şuraya da bir gömme dolap yaptırdığınızda, yatağınızda koyduğunuzda başka hiçbir eşya gerektirmeden çok geniş bir oda kullanımı olarak tutabiliyorsunuz. Şimdi burası da ayrı bir balkon. Bu arada bu evin en büyük artılarından biri, üst katta 3 oda var. 3 odanın hepsinde de balkon var. Yani nefes alabileceğiniz çok fazla alana sahip. Burası mesela o yan tarafta bir proje olabilir dediğim yer var ya. Gerçi keşke parsel sorgudan baksaydık. Neyse bakayım da yorumlarda biri sorarsa yazayım aşağıya. <laughs> Öyle yapayım. Çünkü parsel sorgudan bakmadım ama burası çok güzel arsa gibi duruyor yani tam merkezde. Güzel bir arsa gibi duruyor şu anda. Çimleri mimleri bayağı güzel ya. Fiyat olarak da uygun şu an tam müstakil villalar arsa payı falan hesap edildiğinde hakikaten çok ciddi bir meblağ tutuyor. Bizim telaffuz ederken zorlanıyoruz rakamları. Ufak tefek eksikler var bu arada. Burada gördüğünüz gibi bunu alırken yapan kişiden rica edeceğiz. Onlar da bizi kırmayacaktır, yapacaklardır. Yani eksik yedik gördüğünüz yerler tamamlanarak teslim edilecek size. Buna emlakçı rengi diyorlar Bengi. <laughs> Vallahi bu duvardaki rengi emlakçı rengi diyorlar. Daha böyle bej gibi, eski şampanya renginin açığı gibi. Neden öyle demişler acaba? Uygun desem değil ama her şeye uyuyor herhalde. Ondan dolayı böyle diyorlar ama emlakçı rengiymiş bu. Öyle diyorlar. Buradan da yine bir balkon alanına çıkıyorsunuz. Diğerlerinden daha küçük bir balkon. O biraz önceki yeşil alana bakıyor yine aynı şekilde. Her bir balkon da birbirinden bağımsız. Yani aynı odadan çıkılan iki ayrı odadan aynı balkona çıkan oda yok. Dolayısıyla her bir odanın kendine ait balkonu, nefes alabileceği bir alanı var. Burası da yine geniş odalardan biri. Ne yaptık? Üst kata çıktık. Ortak banyolarımızı inceledik. 3 odamızı da inceledik. Şimdi videoyu sonlandırmak üzere bahçede buluşalım. Evet, Ege'nin incisi Didim Akbük'te. Akbük'ün tam merkezinde, denize 600 metre mesafede tam müstakil, geniş bahçe kullanımına sahip, çok geniş iç kullanımına sahip yine aynı zamanda bir verandası, 3 balkonu olan 4+1 ama aşağıdaki odayı saymazsak 3+1 güzel bir villanın incelemesini yaptık. Fiyat bilgisini ve açıklamalarını açıklamalar bölümünden ulaşabiliyorsunuz. İlgileniyorsanız bizimle iletişime geçiyorsunuz.